Arkadaşlar merhaba. Bugün minyatür bir ketçap ve minyatür bir mayonez yapacağız. Bunun için şu şekilde bir çıta kullanacağım. 2 santim genişliğinde bu. Boyunu da 4 santim yaparsak uygun oluyor. Şimdi bunları bir keselim. Böyle mümkün olduğunca düzgün kesmeye çalışalım. Zaten üst taraflarını zımparayla düzelteceğim. Şimdi bu parçaları böyle gördüğünüz gibi üst taraftan biraz yuvarlak, yanlardan da içe baskılı şekilde oyup çıkaracağım. Kabaca iki tane parçayı böyle hazırladım. Şimdi bunların boyasına geçeceğim. Bu açık renkli olanın zaten rengi kendiliğinden mayoneze benziyor. Bunu biraz toparlarız. Biz şu ketçabı ayarlayalım. Hafiften biraz kahverengilik, biraz da kırmızı. Ketçapımızı kırmızı oje ile boyadım. Hatta bu kurumadan şu sticker'ını da yapıştıralım bunu. Bu böyle vidanın üzerine kurumaya bırakıyorum. Bunu da hafiften beyaz bir şeyle düzelteceğim. Beyaz renk de çok belirgin olmadı. Biraz sarıyla açacağım şöyle. Böyle işte biraz sarı, biraz beyaz. Ortalama bir renk tutturmaya çalıştım. Bunu da sticker'ını yapıştıralım. Fena değil. Şimdi bunların neyi kaldı? Kapakları kaldı. Şöyle eski tip boyalar var. Tüp boyalar. Bunların kapakları tam yaptığımız şişelere göre. Son olarak şu vidalarımızdan kurtulalım. Kapaklarımızı da yapıştıralım. İşte bu kadar. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.